Bak seni döverim. Seni döverim.
Vur vur
Vur abiye.
Hayır.
vur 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 vur. Vur kız vur.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Vur ona. Kafasına kafasına vur.
Ve sana.
Bak abi seni dövüyor vur hadi abiye.
He.
Size, size, vurdum, vurdum.
Hayır. Vurma.
Ah, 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 ah.
Aha.
Vur vur.
Vurma.
Vur.
Tokat, size tokat attım.
Hayır.
Size tokat attım.
Hayır. Ah.
Ya tokat, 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 tokat.
Ah. Ah, vurma. Vurma.
Tokat size, size bunda tokat.
Vur şimdi ona. Hak etti. Kafasına vur. Vur. Vur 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 vur.
Ben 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 ben.
Vur Miray vur. Vur vur.
Vurma. Acıyor vurma.
Ve
Vur şimdi götüne götüne vur.
Hayır.
Vur.
Hayır.
Vur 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 vur.
Aa, acıyor.
ben, ben bunu
Ha şimdi ya.
Acıyor. Aa.
alacağım. Elim, ben, bacana, ben, bacana, bacana.
Ha bacak. Ha.
Oraya koy diyor bacağını oraya.
Ha böyle koyayım. Böyle koyayım.
Hadi vur.
Dövme.
Ama bu, bu da olmaz.
Aa!
Kalın bu, bu yardım.
Aa, hayır hayır.
Var elimi. Zincir, zincir.
Zinciri yere attın ya.